Arkadaşlar merhaba. Bu videoda İzmir Demir Çelik'e bakacağız. İzmir Demir Çelik'in finansallarını özet bir biçimde sizlerle paylaşmaya çalışacağım. Bir de yatırımları var şirketin. Hem tamamlanan yatırımları hem devam eden yatırımları, bunlarla alakalı bilgileri de sizlerle paylaşmaya çalışacağım. Burada söyleyeceklerim yatırım tavsiyesi değildir. Şimdi şirketin satışlarına baktığımızda iki bin yirmi dört birinci çeyrek, yani son bilançoda sekiz milyar altı yüz seksen üç milyon T L net satış yaptı. iki bin yirmi üç birinci çeyrekte satış rakamı on iki milyar sekiz yüz yirmi yedi milyon T L idi. Çeyreklik bazda baktığımızda satışlarında yüzde otuz ikilik bir düşüş var. Yıllıkta satışlarına baktığımızda iki bin yirmi dört birinci çeyrek sonu itibariyle son bir yıldaki satış rakamı otuz bir milyar üç yüz altmış yedi milyon T L oldu. iki bin yirmi üç birinci çeyrek sonu itibariyle son bir yıldaki satış rakamı elli beş milyar sekiz yüz on milyon T L idi. Yıllık bazda baktığımızda da satışlarında yüzde kırk üçlük bir düşüş oldu. Net kar durumuna baktığımızda İzmir Demir Çelik son bilançoda bir milyar yirmi yedi milyon T L net zarar açıkladı. iki bin yirmi üç birinci çeyrekte ise şirket bir milyar yüz altmış dört milyon T L net kar açıklamıştı. Çeyreklik bazda baktığımızda net karında yüzde yüz seksen sekizlik bir düşüş var. Yıllıkta net karına baktığımızda da iki bin yirmi dört birinci çeyrek sonu itibariyle son bir yıldaki net zararı bir milyar doksan sekiz milyon T L. iki bin yirmi üç birinci çeyrek sonunda son bir yıldaki net karı beş milyar dört yüz yirmi yedi milyon T L idi. Yıllık bazda baktığımızda net karında yüzde yüz yirmilik bir düşüş var. Öz kaynaklarına baktığımızda öz kaynaklarını ciddi oranda artırdı. iki milyar dokuz yüz yirmi üç milyondan on altı milyar dört yüz doksan yedi milyon T L'ye çıkarmış öz kaynaklarını. Bir yılda yüzde dört yüz altmış dört öz kaynaklarını artırmış. Net borcuna da baktığımızda net borcu beş milyar dokuz yüz altmış iki milyondan on bir milyar yedi yüz otuz sekiz milyon T L'ye çıkmış. Bir yılda net borcunda yüzde doksan altılık bir artış var. FAVÖK son bilançoda negatif yüz iki milyon T L, yıllıkta üretmiş olduğu FAVÖK rakamı da dört yüz kırk dokuz milyon T L. Net borç FAVÖK rasyosu da oldukça yüksek çıkıyor net borcundan dolayı. Bu net borcuna karşılık da fazla bir FAVÖK üretemedi ve BIST yüz endeksi son bir yılda yüzde doksan üç değer kazanırken İzmir Demir Çelik ise yüzde on dokuz değer kazandı ve son bir yılda en düşük dört T L doksan üç kuruş seviyesini gören hisse en yüksek dokuz T L altmış dört kuruş seviyesini gördü. Yabancı yatırımcı işlemlerine baktığımızda iki bin yirmi dört yılı Ocak'ta yabancılar yirmi beş milyon T L'lik net satış, Şubat'ta beş nokta bir milyon T L'lik net alış, Mart'ta yirmi iki nokta sekiz milyon T L'lik net satış, Nisan'da da beş nokta sekiz milyon T L'lik net satış yapmışlar. İzmir Demir Çelik'te son güncel yabancı oranı da oldukça düşük. yüzde dört arkadaşlar. on dört Haziran itibariyle yabancı oranı yüzde dört nokta sıfır sekiz. Haziran'ın başına bakalım. üç Haziran'da bu oran yüzde dört nokta on dokuz. Mayıs'a bakalım. iki Mayıs'ta yüzde dört nokta kırk dokuzmuş. Şimdi İzmir Demir Çelik'in KAP'ta yayınlamış oldukları bir haber vardı. Çelikhane kapasite artışı yatırımının tamamlanması hakkında bu haber yeni, yakın tarihli paylaşıldı. altı Haziran'da paylaşıldı arkadaşlar. Açıklamada şöyle: şirketimiz çelikhane yatırım sürecine ilişkin gelinen aşamada sıcak testler tamamlanmış olup performans testleri devam edecek şekilde yatırım devreye alınmış ve yeni çelikhanede üretime başlanmıştır. Yeni yapılan çelikhane ile birlikte yıllık bir buçuk milyon ton olan çelikhane üretim kapasitesi yıllık yaklaşık üç milyon yüz bin tona çıkmış arkadaşlar. Yani iki katın üzerine çıkmış üretim kapasitesi. Bu tesis modern teknolojilerle donatılmış olup üretim süreçlerimizi optimize ederek daha kaliteli, daha yüksek verimlilik ve enerji tasarrufu sağlayarak daha düşük maliyetle çelik üretimi yapmamızı sağlayacaktır. Ayrıca yeni çelikhane ile birlikte kütük üretiminin artış göstererek yarı mamul ithalatına ihtiyacımızın tamamen sonlandırılması, kütük satışımızın bu çerçevede artırılması ve taleplere daha hızlı ve etkin bir şekilde yanıt verilmesi ve tüm bunların yanında çevre dostu ve enerji verimliliği yüksek üretim yöntemleriyle karbon ayak izimizi düşürerek sürdürülebilirlik hedeflerimize de katkıda bulunulması amaçlanmaktadır. Söz konusu kapasite artışı neticesinde üretim maliyetlerindeki düşüş ve artan yarı mamul satış hacminin yıllık hasılatı artırmasının yanı sıra finansal performansımızı güçlendirip pazardaki rekabet gücümüzü artırması beklenmektedir. Yeni çelikhanemizin ülkemize, sektörümüze ve şirketimize de hayırlı olmasını temenni ederiz diye KAP'ta bir açıklamaları vardı. Bir de faaliyet raporunda yatırımlar ve İzmir Demir Çelik'in sektördeki konumu ile ilgili bilgiler var. İzmir Demir Çelik kapasitesi bir buçuk milyon tona ulaşan çelikhane kapasitesi ve bir nokta dört milyon ton kapasiteli haddehaneleri ile Türkiye'nin önde gelen demir çelik kuruluşlarından biridir. iki bin yirmi dört ilk üç ay verilerine göre Türk ham çelik üretiminde yüzde dört, elektrik ark ocaklı tesislerin ham çelik üretiminde ise yüzde beş nokta yedi payı olan İzmir Demir Çelik Modern teknolojisi ve bilgi birikimi ile demir çelik sektöründeki saygınlığını sürdürmektedir. Şirketimiz kalite belgelerine de sahip olduğumuz UKARES'ten tüm operasyonların karbon monoksit emisyon kontrolü, atık yönetimi, enerji ve kaynakların verimli kullanımı, çevreci teknolojilerin uygulanması, yasalara uygunluk, iletişim, sosyal sorumluluk, iş sağlığı ve güvenliği konularında değerlendirilmesi sonucunda düzenlenen sürdürülebilir inşaat çeliği sertifikasını da almıştır. Şirketimiz bu sertifikayı almaya hak kazanan ilk Türk demir çelik firması olmuş ve çevreci, sürdürülebilir inşaat yapan uluslararası firmaların tedarikçisi olabilmek açısından önemli bir rekabet avantajı sağlamıştır diye de faaliyet raporlarında böyle bir not var. Şimdi sektörel gelişimde iki bin yirmi dört yılı ilk üç ayında Türkiye'nin çelik ihracatı geçen yılın aynı dönemine göre miktar bakımından yüzde kırk beş nokta dokuz artarak üç milyon iki yüz on bin ton, değer bakımından ise yüzde yirmi dört nokta dört artarak iki milyar üç yüz altmış dört milyon dolar olarak gerçekleşmiş. iki bin yirmi dört yılı ilk üç ayında Türkiye'nin çelik ithalatı önceki yılın aynı dönemine göre de miktar bakımından yüzde üç nokta iki düşerek dört milyon elli dört bin ton olmuş. Bir yatırımlar kısmı var. Burada henüz aktifleştirilmeyen yapılmakta olan yatırımların dönem sonu itibariyle tutarı yedi milyar yedi yüz on iki milyon altı yüz altmış beş bin T L. Grubun bağlı ortaklığı İzdemir Enerji Elektrik Üretim A Ş Manisa ilinde yenilenebilir enerji üretimi alanında yüz kırk yedi megawatt üretim hacmine sahip arazi üzerine yirmi dört nokta bir megawatt kurulu gücünde güneş enerji santrali yatırımı yapımına başlamış. Aynı arazi üzerinde yirmi dört nokta bir megawatt kurulu gücüne ilave olarak elli bir megawatt kurulu güç kapasite izni için Türkiye Cumhuriyeti Enerji ve Tabii Kaynaklar Bakanlığı tarafından bağlantı anlaşması on bir sıfır dokuz iki bin yirmi üç tarih ve sayılı yazı ile onaylanarak yürürlüğe girmiş. Faaliyet dönemi sonrası da sıfır iki sıfır dört iki bin yirmi dört tarihinde İzdemir Enerji Elektrik Üretim A Ş'nin yenilenebilir enerji üretim alanında Manisa ili Salihli ilçesinde yapmakta olduğu güneş enerji santrali yatırımı kapsamında otuz iki megawatt pik kurulu güç santraline ait taşıyıcı konstrüksiyon sisteminin montaj işlemleri ile elektriksel montaj işlemleri tamamlanmış ve güneş enerjisi elektrik santrali işletmeye alınarak elektrik enerjisi üretimine başlamıştır. Şimdi satışlar kısmında iki bin yirmi dört yılının otuz üç milyon sekiz yüz yirmi iki bin Amerikan doları tutarında ihracat gerçekleştirilmiş. Yurt dışı gelirlerimizde geçen yılın aynı dönemine göre yüzde kırk yedi düşüş olmuştur. Şirketimiz Yönetim Kurulu dört Mart iki bin yirmi dört tarihli toplantısında alınan karar gereği şirket faaliyetlerini optimize etmek ve şirketin uzun vadeli stratejik hedeflerine Daha uygun bir yapı oluşturmak amacıyla gemi faaliyetleri sonlandırılmıştır. Gemi faaliyetleri kapsamında şirketin sahip olduğu üç adet kuru yük gemisi toplamda yirmi üç milyon dolar bedeliyle satılmış arkadaşlar. İzmir Demir Çelik'in finansalları ve faaliyet raporundaki bazı hususları sizlerle paylaşmaya çalıştım. Burada söylediklerim yatırım tavsiyesi değildir. Kanalda sizlerle paylaştığım videoların şu açıklama kısımlarında en yukarıda tüm şirketlerin bilançoları yazar. Buradaki linke tıkladığınızda bilançoların yer aldığı sayfa açılır. İzmir Demir Çelik sizlerle iki bin yirmi dört birinci çeyrek finansalları ile ilgili paylaştığım kırk üçüncü şirket oluyor arkadaşlar. Finansalları burada sizlerle paylaşmaya çalışıyorum vakit buldukça. Buradaki klasörden diğer şirketlerin bilançolarını da izleyebilirsiniz. Hepinize iyi günler, hayırlı bayramlar, kalın sağlıcakla.